Önerilen, hani eczanede satılan her şeyi bu kullanım patentlerine göre uygulamasını yapmanızı tavsiye ederim. Gelelim Vicks'i ben ne şekilde kullanıyorum veya farklı alternatifleri nelerdir Vicks kullanımında? Öncelikle ben nefes almayı kolaylaştırdığı için burun bölgesinde etrafında ama içine çok da sokmadan Vicks'i kullanmaktayım. Burun bölgesini nemlendiriyor ve işte mentol kokusuyla beraber daha rahat nefes almamı sağlıyor. Bu bir alternatif. İkincisi ise buğu dediğimiz sıcak suyla açarak Vicks'i başınızı bir havlu ya da bir örtü, kalınca örtü ile bir nefes alıp verme durumuna getirirsiniz. Dolayısıyla bu buharda nefes almanızı kolaylaştıracağı için geniz yollarınızı da açar. Yalnız bunu abartmadan yapmanızı da tavsiye ederim.